Sorun mu var?
Yo. Geliyorlar.
Şimdi doğum çantasını alacağım, hemen çıkacağız.
Selam arkadaşlar. Emanet dizisi uzun zamandan beri ilk kez güzel bir bölüm ile izleyicinin gönlünü fethedecek. Seher'le Yaman evlenecek. Bunu en çok da Yusuf sevinecek. Yaman imzadan sonra Seher'in gözlerinin içine bakarak Seher Kırımlı seninle sonsuza kadar bu yolda yürümeyi seçtim diye mutluluğunu dile getirecek. Nikahtan çıkınca Yusuf arabanın içine saklanacak. Yaman madem düğünü yapmadık biz de balayına gideriz diyecek. Yusuf teyzesiyle amcasıyla balayına gideceğini düşündükçe oldukça sevinecek. Konağa geldiklerinde Yaman Seher'in kucağına alıp yatak odasına götürecek. Geceyi beraber geçirecekler. Tanıtımda gördüğümüz gibi Seher karnı burnunda bir şekilde yataktan geliyorlar diyecek. Geliyorlar dediğine göre ikiz bebek var demektir. Burada iki ihtimalden söz edebiliriz. Birinci ihtimal bu Yaman'ın rüyası olabilir. Yaman'ın heyecandan doğum çantalarını alarak Seher'i almadan kapıdan çıkıp gitmek isteyecek. Seher'in sesiyle kendine gelecek. İkinci olarak dizide bir zaman atlaması olabilir. Aylar sonra Kırımlı konağına ikiz bebek gelebilir. Sizler düşüncelerinizi bizimle paylaşın lütfen.